Selamlar canlarım. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere hava burçları için, İkizler, Terazi, Kova burçları için Aralık ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de hayatınızda kim varsa, eşiniz varsa eşinize niyet alın ya da aklınızdaki kişiye niyet alın. Hani kim varsa hayatınızda o kişiye niyet almanızı istiyorum. Özelden bakım yaptırmak isteyenler için de açıklama kısmına numaramı bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bir bakalım neler olacak. Evet. Arkadaşlar dolu dolu bir aşk yaşanmış burada. Yani bu çok uzun süreli bir beraberlik olabilir. Beni dinleyenlerin arasında güzel bir beraberlik, paylaşımlar yaşanmış. Yani tutku var, arzu var, istek var. Yani özlem de çok gözükmüş bu beraberlikte. Fakat şu an anlık enerjide de bir kopukluk var. Yani sen bu insanı çok sevdiğin halde yaşamak isteyip de yaşayamadıklarını görüyorum. Şu an bundan dolayı da büyük bir özlem var. Ama kalbin dolu arkadaşım. Ne yaşanırsa yaşansın, ne önümü görebiliyorum, ne onunla olabiliyorum diyebiliyorsun burada yani. Şimdi burada bir gönül bağı var, kadersel bir bağ var. Yani arada bağlar var görünmeyen. Çok da birbirinizi hissediyorsunuz. Yani bu insanla görüşmeseniz dahi çok sık ya rüyasına giriyorsunuz ya da çok anıyor sizi, yani düşünüyor ve bu size de malum oluyor. Çünkü aynı böyle karakterlere de sahip gözüküyorsunuz. Evet, şimdi burada sevgi anlamında sevgi çok güçlü çıkmış. Fakat birbirinize bunu gösteremiyorsunuz. Sizin daha çok vakit geçirmeye ihtiyacınız var gibi birilerini dinliyor gibisiniz. Bakın bu arkadaşınız olabilir, aileden birileri olabilir. İlişkinizi anlattığınızı görüyorum ve bu durum size iyi gelmiyor. Yanlış yönlendiriliyor bazılarınız. Yani şimdi onda işe yarayan sende işe yaramayabilir arkadaşım. Yani herkesin aklıyla sakın hareket etme, özellikle ilişkinde. Biraz böyle karşındaki insana göre davranmalısın. Yani onda işe yarayan sizde işe yaramayabilir. Kafa karışıklığı yapanlar var. Biraz bunlara dikkat etmelisiniz. Üçüncü kişi enerjilerinden çok arası açılanlar olmuş. Kimisi aileden, kimisi arkadaştan. Artık kimler biliyorsa beraberliğinizi biraz müdahale olmuş arkadaşlar. Buna izin vermeyin en azından bundan sonrası için. Şimdi sen evlilik arifesinde olabilirsin beni dinleyen arkadaşım. Eğer bu dediğim sana uyuyorsa, şimdi hepsi sana uymayabilir.
Şimdi uyanları da aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Çünkü bu bireysel bir bakım değil. Ama burada evlilik arifesinde olanlar için güzel bir süreç başlamış. Tatlı telaşlar diyor ama çok yorulacaksın. Biraz stresli olabilirsin, gergin olabilirsin. Buralara biraz dikkat etmeni istiyorum. Yani kalp kırabilirsin. Düşünmeden konuşabilirsin. Hani bu yorgunluktan, bu stresten biraz kelimelere dikkat etmek gerekiyormuş bu Aralık ayında. Benim bu dediğime uyanlar için söylüyorum. Ayrıyetten beraberliğiniz çok güçlü ama bir o kadar da kavgalarınız da çok güçlü gözüküyor arkadaşlar. İster evli olun, ister aklınızdaki kişi olsun. Yani burada beni dinleyenler, yani beni dinleyen karşımdaki senin beraberliğinde güçlü bir savaş var. Yani her şeye rağmen, tutkuya, arzuya, isteğe rağmen bir güç savaşı da yapar bu beraberliklerde. Ama kazanan var mı diye bana soruyorsan yok yani. Her iki tarafta birbirini haklı gördüğü bir süreçte. Evet, şimdi sen bir yer almak istiyor gibisin. Bir kazanca çevirdiğin bir durum hissediyorum ve bu insanla belki beraber çalışıyorsun. Beraber de iş yapıyor olabilirsin. Bir destek de alacak olabilirsin böyle durumda. Katkı da sağlayacak sanki. Sevdiğin insan sana bir katkı sağlayacak gibi görünüyor. Güçlü beraberlikler var çünkü ve kendi ayaklarının üstünde duran bir insan bu aklınızdaki kişi. Şu an bir zor süreçten geçiyor, kafası dağınık ama toparlayacak kendisini. Sabırlı olman gereken durumlar hissediyorum. Yani şu an bir beraberliğinde ya da evliliğinde, hangisine uyuyorsan, evliysen, eşin için dinliyorsan ya da kim için dinliyorsan. Burada şu anda bir soğukluk enerjisi olabilir ya da ilgi alakayı biraz istediğin gibi vermeyebilir bu insan ama bunun altında kendi hayatının yoğunluğu var. İş yoğunluğu olabilir, maddi sıkıntı, maddiyle alakalı uğraşı olabilir gözüküyor. Yanlış anlamaman gereken bir dönemdesin. Şimdi sen bu insana imalı konuştuğunda sana bu insan biraz ters davranabilir. Karşındaki ateş burcundan ya da su burcundan olabilir. Eğer bu burçlardansa özellikle üzerine gitmemeni isteyeceğim. Çünkü gergin gözüküyor. Her burçtan gözüküyor ama bu saydığım iki burç daha çok beni dinleyenlerin arasında. Ya siz bu burçtansınız ya karşı taraf. Pardon arkadaşlar, yani sizin hava burcu, yani karşı taraf bu burçtan ama burada çünkü duygular çok güzel fakat sizin bir insandan da destek göreceğinizi görüyorum. Ya da o bir arkadaşından destek alacak gibi. Bu kişi onu güzel yönlendirecek. Yani sizin barışmanızla alakalı ya da arada sorun varsa, ufak tefek sıkıntı varsa bu kişi onu güzel yönlendirecek.
Senin bir yere gitme ihtimalin var. Ya da bu insanla bir yol mesafeniz var. Karşılıklı bir yerde buluşma isteği de var. Yani yol mesafeniz varsa aranızda bir ortak bir yerde buluşacağınızı görüyorum. Gelme isteği çok gözüküyor. Büyük bir balık var. Balığın anlamı aşk bakımında da kısmetinizin açılması ve hiç ummadığınız yerlerden teklifler alabilirsiniz. Hayatınızda birisi olsa da olmasa da fark etmiyor. Kalbin boşsa da alacaksın. Hayatında birisi varsa da yine bir teklif, bir beğenti, etrafında gizli hayranlıklar görülüyor arkadaşlar. Kısmetin bu anlamda açık. Ama aklındaki kişi de seni gözlemliyor. Sanki bazı şeylerin farkında, yani senin gücünün farkında. Erkeksen seni çok yakışıklı görüyor. Kadınsan da seni çok güzel görüyor. Karşındaki insan senin gücünün farkında. Yani auranız çok yüksek. Her iki tarafında aslında yüksek. Ama karşındaki insan çok kıskanç bir karakter. Belki sana bunu göstermedi ama gizli kıskançlığı daha çok çıkmış arkadaşım. Şimdi dualarla seni istediğine, kabullenişe geçtiğini, bazı şeyleri de kabul etmiş artık, bazı anlaşmazlıklarınızı ya da hatalarıyla yüzleşmiş, kendi hatalarını da kabul etmiş olabilir bu insan. Biraz iç dünyasında kendisiyle savaşıyor ama doğruyu da görecekmiş. Yani küsseniz biraz daha bir süreci var, kısa bir süreci var arkadaşlar ama sana gelecekmiş. Biraz sabırlı ol, bir bahaneyle gelecek gözüküyor. Evet canlarım benim. Adım, bakın adım işareti ne kadar net çıkmış. Altta adım işareti var. Ayak işaretiyle belli. Arkadaşlar yani bu insanın düşüncesinde çok yoğunsun ve küssen özellikle gelmek istiyor. Destek istiyor, birilerinden destek alıyor ya da akıl alıyor. Hani seni merak ettiği için de merakından dolayı birilerine de soruyor olabilir. Biraz böyle durumlarını gördüm ama gizemli yapıyor. Ne yapıyorsa sana yansıtmıyor ya da bir yerlerden haber alma çabasında gözükmüş bu insan. Evet. Çok karışık bir dönemden geçiyor. İş hayatı, aşk hayatı onun için bayağı bir zor bir süreç diyor bakın. Senin içinde duran bir süreç. Yani sen birazcık bekliyorsun bazı şeylerin oluşmasını. İşte de olabilir, aşkta da olabilir. Bir bekleme enerjisindesin ama hepsi açılacakmış arkadaşım. Kiminizin arasında para problemi yaşandığını görüyorum ya da para ihtiyacı var. Belki de ortak bir kredi bile çekenleriniz olmuş olabilir. Ya da böyle bir isteği mi var bu insanın bilemem. Evlilikte olabilir yani ya da ciddiyeti beraberlikte olabilir. Belki beraber bir kredi çekip düzene gireceksiniz. Yani hayatının düzenini vereceksin. Bir ev kurmak gibi. Evet arkadaşım, Sen bu insanı biraz böyle rahat görüyorsun. O da seni böyle çok baskın karakter görüyor. Yani sen dediklerini yaptırmaya çalışırken bu insan bunda zorlanıyor gibi. Yani baskın bir karaktersen arkadaşım, üzerine çok gitme. Aranızda sorun sıkıntı olduğunda mesela bu olayları çok büyütme. Sessizleş, geri çekil. O senin gönlünü bir şekilde alacak gözüküyor. Evet. Burada su akar yolunu bulur diyor. Bakın demek ki senin bir sabır etmen gereken durumların var. Bu insan inadına bekliyor gibi, taktik yapıyor gibi, bazı şeyleri biliyor. Seni çözmüş yani, ona göre davranıyor gibi. Biraz kurnazlık çalıştırıyor arkadaşlar. Buralara çok dikkat edin. Mahcubiyetli de duruyor. Yani bir hatasını böyle bir kurnazlıkla affettirmeye çalışabilir bu insan bu dönemlerde. Senin kalbini ne yönden kırdıysa. Yani beraberliği devam edenler için de aynısı gözükmüş. Küslüklerde de yani bir kurnazlıkla sana yaklaşacak. Senin kırıldığın konuları bilerek seninle arasını düzeltmek istediği için biraz farklı davranabilir gözüküyor arkadaşlar. Ama temelinde sevgisinden ufak tefek yalanları olabilir ama zararsız tabii. Yalanın bahanesi olmaz arkadaşlar. Bunu ben çok iyi biliyorum ama bu insan biraz konforuna düşkün, rahatına düşkün hani. Bu da sizin aranızda çatışma oluşturuyor olabilir. Ya arkadaşlarına daha çok önem veriyor, hani vakit ayırıyor ya da işte senin rahatsız olduğun bir durum var. Ondan dolayı ufak tefek yalanlar söylüyor gibi gözüktü bana. Evet canlarım benim. Bakımınız bu şekildeydi. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Zaten genelinde sizlere özel genel kahve bakımı da yapıyorum. Bir de böyle denemek istedim. Hepsine yetişemediğim için burç aşk yorumlarına Aralık ayının yetişemem diye bu şekilde çekmek istedim. Umarım memnun olursunuz. Zaten genelde aşk bakımları da ara ara atıyoruz biliyorsunuz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Hoşça kalın.